Arkadaşlar, Akıllı Selfie Kelimeler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Muhammed Enes'le birlikte derste öğrenmiş olduğu 15 veya 16 tane kelimeyi sizlerle birlikte öğreneceğiz. Bugünkü minyatür hocamız dediğimiz gibi Muhammed Enes. Muhammed Enes, sesimiz geliyor mu?
Hocam geliyor.
Geliyor. Nasılsın Muhammed Enes?
Hocam iyiyim hocam.
Allah iyilik versin.
Hamdolsun.
Allah iyilik versin. Tosunum benim. Şimdi Muhammed Enes, sen kendine yine seni izleyenlere bir tanıtsan, işte yaşını söyle, adını zaten öğrendiler. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun onu söyle. Seni bir tanısınlar. Ondan sonra mikrofonu sana bırakacağım. Kelimeleri anlatacaksın. Olur mu?
Olur hocam.
Hadi bakalım Tosun.
E, merhaba arkadaşlar. Benim adım Muhammed Enes. Zaten bunu biliyordunuz.
Hı.
E, dö- ay 9 yaşındayım. 4. sınıfa gidiyorum. Annem Rizeli. Ay babam Rizeli, annem Konyalı. Ben de İstanbulluyum. Normalde ben Rizeliyim yani öyle diyorum.
Güzel.
Ben kendimi herkese Rizeli diye tanıtıyorum.
Tamam. Bugün bize ne anlatacaksın Muhammed Enes?
E,
Oo.
yeni öğrendiğim kelimeleri.
Ha, bugün derste öğrendiği kelimeleri anlatacak bize. Ben lafı fazla uzatmıyorum arkadaşlar. Videoyu izlemeden önce Muhammed Enes bize like atmayı, abone olmayı unutmasınlar, yorum yapmayı unutmasınlar, değil mi?
Hı hı.
Tamam. Şimdi mikrofon sende. Arkadaşlar 119'dan 135'e kadar kelimeleri anlatacak. 15-16 kelimemiz var. Mikrofon minyatür Muhammed Enes Hoca'da.
İlk kelimemiz face, yüz demek.
Hı
Telaffuzu face.
hı
Akıllı selfie'si Facebook. Hikayesini söylüyorum.
hı hı.
E, şimdi ben Facebook'a giriyorum. Bir bakıyorum herkes yüzünün fotoğrafını çekmiş.
Hı hı.
Böyle herkes Facebook'ta sadece yüzü, herkesin yüzü resmi.
Güzel.
Hikaye de böyle.
Güzel.
İkinci kelimemiz hand.
El demek. Telaffuzu hand. Akıllı selfie'miz hamd etmek. Şimdi ben ellerimi açıyorum. Allah'a hamd ediyorum böyle. Ellerimi açıyorum. Allah'ım sana hamdolsun falan diyorum. Sonra gökten istediğim her şey dökülüyor böyle aşağı doğru. Hikayemiz de böyle. Diğer ki kelimemiz değil de yani kelimemiz değil cümlemiz have dinner, akşam yemeği yemek demek. Akşam yemeği yemek demek ama biz bunu telaffuzunu dinner'ın telaffuzunu yazdık buraya. Dinner diyor. Normal dinner. Akıllı selfie kelime döner. Hikayemi anlatıyorum. Şimdi Türkiye genelinde böyle herkes akşam yemeğinde sadece ama sadece döner yemesi. Böyle herkes döner yiyor. Sonra babam da böyle olunca gidiyor bahçeye bir tane döner makinesi koyuyor, böyle döner kesiyoruz. Dördüncü kelimemiz lunch. Have lunch. Yani öğle yemeği yemek. Biz yine lunch'ın telaffuzunu şey yaptık. Lunch. Normal lunch. Şeyden de linç dedik. Yani şimdi hikayem. Şimdi ben sınıfa giriyorum. Ay ben sınıfa giriyorum diyorum. Benim en sevdiğim arkadaşım Miraç adı. Miraç böyle sınıfa giriyor. Sonra böyle üstü başı yırtık böyle. Sonra ben de diyorum ki ne oldu Miraç diyorum. Miraç da diyor ki "E, Enes sakın şeye git, sakın kantine gitme. Ben de diyorum neden? Sonra Miraç diyor ki e, herkesi linç ediyorlar. Ha burada linç etmek böyle birine mesela yani dinlerine uymayan, kültürlerine uymayan bir şey yapınca birini zorla döverek döverek öldürmek. O anlamına geliyor. Affedersiniz.
Hı hı.
O anlama geliyor. Beşinci kelimemiz error. Varmak demek. Telaffuzu arrive. Arrive. Şeyimiz, akıllı selfie'miz arrive.
Şimdi böyle erler geliyor şeyden, cepheden. Sonra diyor ki e, sonra ben diyorum ki ayva yediniz siz diyorum. Sonra erler de diyor ki neden ayva yedik ki diyorlar. Şimdi sizin şimdi evlenmeniz lazım diyor. Böyle ha e, er er asker demek.
Hı hı.
Onu da söyleyeyim.
Eve vardılar, ayvayı yediler, doğru mu?
Homework, hı hı.
Hı.
Homework ev ödevi demek. E, homework diye okunuyor. Hoş gör, akıllı selfie'mizde hoş gör. Şimdi hikayemizi anlatıyorum. Ben ev ödevimi yapmıyorum. Sonra hocaya diyorum ki hocam, hocam lütfen beni hoş görün diyorum. Hoca da hoş görüyor. Normalde hoca hoş görmez yani.
Evet.
Hikayemiz de bitti. Sıradaki kelimemiz brush, fırçalamak. Telaffuzumuz brush. Biz akıllı selfie de tıraş. Şimdi ben dişlerimi tıraş köpüğüyle böyle fırçalıyorum. Bu kadar. Özür dilerim.
Sıkıntı yok Tosunum, devam.
Do yapmak demek.
126'ya bakalım. 126.
126. Ha, teeth. Onu atladım. Teeth dişler demek. Telaffuzu teeth. T dedik. Şimdi benim dişime bir şey kaçıyor. Ben böyle tığla dişlerimin arasını şey yapıyorum. Normalde tığla bir şeyler yapılmaz. Tığ yani ne demek? Ben anneannelerimizin elinde görmüşsünüzdür anneannenizin. Böyle bir şeyleri dikmek için kullanıyor. Öyle belki görmüşsünüzdür.
Hı hı.
Do yani sıradaki kelimemiz do. Yapmak demek. Do. Do diyor. Telaffuzu do. Do diyor. Şeyimiz de do. Akıllı selfimiz do. Şimdi ben gidiyorum. Ha, şimdi herkes böyle her yere do notası çiziyor. Böyle do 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 do. Herkes do notası yapıyor. Yapıyor.
Do notasının şekli de böyle, değil mi?
Hı hı.
Yazalım buraya da not olarak. Sonraki kelimemiz.
Sıradaki kelimemiz comb. Taramak demek. Okunuşu comb, yani telaffuzu.
Hı hı.
Kombi de, şey akıllı selfie'ye kombi dedik. Hikayemiz şimdi benim saçım böyle çok dağınık. Sonra bir tane kombi geliyor, diyor ki abi senin saçın çok dağınık, gel senin saçını tarayayım. Sonra kombi benim saçlarımı tanıyor. Tarıyor.
Güzel.
Sıradaki kelimemiz e, Ejilya. Asya demek. Buna bir akıl selfie uydurmadık. Zaten Asya'dan zaten Asya'yı anlarsınız yani. Onun için uydurmadık.
Sadece telaffuz ekledik.
Hı.
Güzel.
Sadece telaffuz. Country ülke. Okunuşu country. Şeyimiz akıllı selfimiz country. Hikayemizi anlatıyorum. Şimdi babam bana bir tane kavun turu veriyor. Kavun turu. Sonra ben alıyorum. Babam diyor ki al Enes, al bu kavun tırını. Bütün dünyayı gez, kavun sat. Sonra ben de gidiyorum, bütün dünyayı geziyorum, kavun satıyorum.
Güzel.
Sıradaki kelimemiz Europe. Ay, Europe. Avrupa demek. Biz buna akıllı selfie uydurmadık. Sadece telaffuzunu yazdık. Çünkü hani Avrupa'nın para birimi euro ya. Ondan anlarsınız diye uydurduk.
Aferin. Aferin Tosunum.
Sıradaki kelimemiz from. İtibaren ya da den eki demek.
Ya da den veya dan.
Hı hı. Den dan eki.
Hı hı. Hı.
Telaffuzumuz from. Şeyimiz akıllı selfimiz de from. İkisi aynı yani.
Form.
Telaffuzda form.
Form.
Hı hı. Şimdi ben böyle sabahtan itibaren
Güzel.
e, from yapacağım diyorum. Sonra sabahtan itibaren sabahtan 24 saat e, 24 saat koşuyorum ben. Ha, burada da from şey yani spor yapmak gibi bir şey yani koş. Koşuyorsun.
Form tutuyorsun. Doğru mu?
Hı hı. Form tut.
Güzel.
Sıradaki kelimemiz goose. Tahmin etmek demek. Telaffuzumuz göz. Ga, e, şey akıllı selfie gaz. E, hikayemiz şimdi böyle havada böyle gazlar uçuşuyor böyle. Sonra ben de Miraç'a diyorum ki, en sevdiğim arkadaşım Miraç'a. E, Miraç gel, bu e, bu gazın hangi gaz olduğunu tahmin et diyorum. Sonra Miraç diyor ki Enes, bu doğalgazın şeyi, doğalgaz gazı, sakın çakmağı yakma.
Eyvah.
Doğalgaz doğalgaz e, gazıyla çakmağı yakarsan patlıyor, yanıyor.
Değil mi? Değil mi? Değil mi? Burada bir uyarı da yapalım, değil mi arkadaşlarımıza da? Değil mi? Böyle doğalgaz falan onlarla uğraşmıyoruz, değil mi?
Sakın yapmayın.
Değil mi? Tamam.
Arkadaşlar sakın yakın, yapmayın, sonra evi yakarsınız.
Allah muhafaza, değil mi? Tamam.
Allah korusun.
Heh,
Sıradaki kelimemiz think. Düşünmek. E, telaffuzumuz think. Biz akıllı selfie'ye tank dedik. E, hikayemiz anlatıyorum. E, şimdi okulun bahçesinde böyle bir tane tank var. Hep düşünüyor böyle. Elini çenesine getirmiş hom diye düşünüyor.
güzel.
Sıradaki ve son kelimemiz live. Yaşamak demek. Yaşamak ya da canlı demek. Live. Telaffuzumuz live. E, akıllı selfie'miz love. Şimdi hikayemiz. Şimdi böyle yanardağdan bir tane love patlıyor. Sonra bütün yaşayan canlıları yaşayan, yaşamak canlı. Bütün yaşayan canlıları böyle öldürüyor. Love.
Değil mi?
Hepsini, bütün dünyadaki.
Değil mi? Böyle bir şey de inşallah yaşamayız. Öyle mi? İnşallah yaşamayız, değil mi böyle bir şey?
Hı hı.
Güzel.
Evet.
Muhammed Enes'im, ağzına sağlık, gözlerine sağlık.
Evet, inşallah hocam.
Teşekkür ediyoruz. Gayet güzeldi. Bu arada Muhammed Enes'in babasına ve annesine de buradan selamlarımızı, saygılarımızı iletelim. Çünkü yaşı 18'den küçük ama gerçekten minyatür bir hoca. Değil mi? 9 yaşındaydın, değil mi Tosun'um? Muhammed Enes.
Hı? Evet. Videonun başında da söylemiştim.
9 yaşında. Değil mi?
9 yaşındayım.
Videonun başında söyledi.
4. sınıfa gidiyorum.
Değil mi? Bakın, 4. sınıfa giden 9 yaşında ülkemizin pırıl pırıl bir genci. Arkadaşlar, amacımız burada bütün öğrencilerimize faydalı olmaktı. Muhammed Enes de çok güzel bir örnek oldu. Sizden ricamız, böyle bir yöntem var. Biz bu yöntemi çözdük. Türkiye'nin birçok yerinden de öğrencimiz var. Bu gençlere sahip çıkalım.
Onların yanında olalım. Onları yanında olurken bunlara ne yapacağız?
Hocam. Hı hı.
Destek vereceğiz. Yani bunu yayalım. Ülkede 18-24 yaş arası 35 milyon nüfus var.
Evet.
Peki ilkokuldan 18 yaşına kadar düşündüğümüzde belki bir o kadar daha nüfus var. Neden öğrencilerimiz öğrenmenin kolay yöntemi varken neden hala ezberci sistemi öğrensinler? Muhammed Enes, benim söyleyeceklerim bu kadar.
Hı.
Bizi izledikleri için ben teşekkür ediyorum arkadaşlarımıza.
Evet. Hı hı.
Senin söylemek istediğin bir şeyler varsa senin söylemlerinle videoyu tamamlayalım.
Hı hı. Bu arada. Hı. Bu arada hocam.
Efendim?
Hocamın da dediği gibi Yavuz hocamın e, çok çocukların böyle ezberden gitmesi bence çok saçma yani. Bir de çok zorlanıyor çocuklar. Ben de okul hem burada hem de okulda eğitim görüyorum. Okuldakinde şöyle bir saçmalık var. Ve çocukları çok sıkılıyorlar böyle. E, kaç hafta kaç hafta bilmem kaç hafta bir tane konunun üzerinde duruyorlar. Hocam biz burada sayıları öğreniyoruz. Biz 4 haftadır 20'lerdeyiz okulda şimdi. Okulda 20'ye kadar saymayı öğreniyoruz 4 haftadır. Biz 5 dakikada hmm, 999.999 sayısını İngilizce söyleyebilir hale geldik. Hatta isterseniz söyleyeyim hocam.
<laughs> Şimdi o kadar hepsini sayarsa çok vakit alır Tosunum. <laughs> Ha, nasıl?
Ya öyle değil yani. Sadece o sayı.
Ha, tamam, anlat hadi Tosun.
Söylüyorum o az önce dediğim sayıyı. E, 9099 999.
20 nere? 999 bin nere? Doğru mu?
Hı hı.
Şimdi burada arkadaşlar eğri oturup doğru konuşmamız gerekiyor.
Çok sıkıcı.
Eğri oturup doğru konuşacağız. Demek ki eğitim sisteminde bir şeylerin değişmesi gerekiyor. 9 yaşındaki ülkemizin genci bile bunun farkına vardıysa büyüklerimizden de isteğimiz eğitim sistemine bir el atmaları.
Evet hocam, çok sıkıcılaşıyor.
Çocukların okuldan soğuma sebebi ezberci eğitim. Çocuk okuldan soğuyor, yaramazlık yapıyor. Neden? Çünkü istediği gibi öğrenmiyor. Herkesin fıtratına göre öğrenmiyor. Mühendis olacak da aynı sınıfta, doktor olmak isteyen de aynı sınıfta, heykeltıraş olmak isteyen, ressam olmak isteyen de aynı sınıfta ve onların hepsini zorla coğrafya dersinde topluyoruz. Hiç mantıklı geliyor mu? Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Hayır. Hı. Kanala, Hı.
Sağlıcakla kalın.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın. İyi akşamlar arkadaşlar.
Ee,.